Halfiye hoş.
Evet. Yaklaşık elli yıldır mahallemizde bulunan binanın kentsel dönüşümü oluyor. Şu anda yan tarafından aldılar. Kepçe kolonları kırdı. Ve şimdi şurada yere vurarak binanın çökmesini bekliyor. Yani komple çökmeyecek. Kat kat çökecek. Bak bak. Evet. Sesleri duyuyorsunuz yani. Baba bak çöküyor bak. Bak.
Görebiliyorsunuz mu abi siz ya?
Ben buradan şuradan çatırdı çatırdı duyuyorum.
Ya sesi duyuyorum da bir oynama yok ama.
Senin gözler görmesin.
O işte şeyle baskı yapacak ya üstteki kırık, bak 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 köşeyi görüyor musun?
Tamam, onu görüyorum. Kesmiş ya kolonu. Bak hep aynı mesafe.
Evet.
Biraz yapışsa anlayacağım.
Baba baba bak kepçe vurdukça bak kolonun şey ettiğini görüyor musun? O kepçenin vurduğu yerden.
Abi abi çökecek ha.
Ya keşke çökse. Çökmüyor anasını satayım. Şimdi o evdekilerle kavga edecekler ha, orada daha fazla sallanıyor.
Tabii tabii.
Değil mi?
Ya orası daha çok sallanıyor. Şimdi çıkacak camdan hepsi bağıracak. Hep aynı yere vuruyor. Burası hiç oynamıyor bak.
Baba baba. Hayır oynuyor abi bak. Binanın...
Ara, ayağımızın altında oynuyor mu senin ayağın?
Yok bura değil, şura, şuralar diyorum baba bak. Heh.
Hızlandı biraz.
Adam uçacak Salih abi.
Yıkım çalışması. Her yer sis oldu. Binalar yıkıldı.